Nikola Tesla, 10 Temmuz 1856'da Avusturya-Macaristan İmparatorluğu sınırları içinde yer alan Hırvatistan'ın Similjan köyünde, Sırp kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Doğu Ortodoks Kilisesi'nde papazlık yaparken, annesi evde çeşitli mekanik icatlar yaparak Tesla'nın bilimsel ilgisini pekiştiren bir figür oldu. Annesinin yanında geçirdiği zamanlarda Tesla, henüz 6 yaşındayken kendi su çarkını yapacak kadar yaratıcı bir zihin geliştirdi. Tesla, 5 kardeşin dördüncüsüydü. Çocukluk yılları zorlayıcıydı çünkü abisinin bir at kazası sonucu ölümüne tanık olmuş ve uzun süre suçluluk duygusuyla boğuşarak içine kapanmıştı. Tesla'nın karakterini şekillendiren en büyük olaylardan biri de bu kayıp oldu. Kendini psikolojik olarak bu travma ile mücadele ederken bulan Tesla, hayatı boyunca hiçbir zaman evlenmedi ve toplumdan uzak bir yaşam sürmeye devam etti. Eğitim hayatı da inişli çıkışlıydı. Aritmetik ve din ağırlıklı bir ilköğretim sonrası mühendislik alanına olan ilgisiyle Tesla, Graz'daki Avusturya Politeknik Okulu'na kaydoldu. Ancak yenilikçi fikirleri nedeniyle okulda bazı hocalarıyla ters düşerek mezun olmadan okulu terk etti. Bu dönemde yaşadığı zorluklara rağmen yaratıcı zekası ve mühendislik bilgisi ilerleyen yıllarda büyük başarıların kapısını aralayacaktı. Tesla, eğitimini tamamlayamasa da iş hayatında hızla yükseldi. 1881'de Budapeşte'de bir telgraf şirketinde çalışmaya başladı ve burada elektrikle ilgili teknik problemleri çözerek baş elektrikçi oldu. Ardından 1882 yılında Paris'e geçti. Burada Thomas Edison'a ait olan Machine Works şirketinde çalıştı. Edison'un doğru akım sisteminin eksikliklerini fark eden Tesla, alternatif akım üzerine yoğunlaşmaya başladı. Edison'un tesislerinde doğru akımın verimsizliğini fark eden Tesla, alternatifi olan AC, alternatif akım, üzerine çalışmalarına devam etti. 1884'te Amerika'ya taşınan Tesla, New York'ta Edison'a ait bir elektrik şirketinde çalışmaya başladı. Burada, elektrik iletişim sistemlerini geliştirmek için büyük yenilikçi fikirler sundu. Ancak Edison, Tesla'nın fikirlerini benimsemedi ve Tesla'yı alaya alarak onu şirketten kovdu. Bu olay, akım savaşlarını başlattı ve Tesla, kendi projelerini gerçekleştirebilmek için fon arayışa girdi. Tesla, Amerika'da alternatif akım, AC, sistemini geliştirerek Edison'un doğru akımına karşı büyük bir başarı kazandı. Kendi şirketini kurarak, alternatif akım sisteminin patentlerini aldı. Bu dönemde 100'den fazla patent sahibi oldu. Tesla, teknolojik bir devrim yaratmıştı ama Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle yatırımcılarını kaybetti ve projeleri yarım kaldı.
Bir yangın sonucunda Colorado'daki laboratuvarında büyük zarar gördü. Tesla'nın en önemli icatları arasında elektrik gücünü kablosuz olarak iletmeye olanak tanıyan TeslaBobini, alternatif akım sistemi, radyo sinyalleri ve kablosuz güç aktarımı yer alır. Tesla, elektriksel enerjinin iletimi, radyo sinyalleri, X-ray ışınları, pistonlu motorlar ve daha pek çok alanda devrim niteliğinde icatlar yaptı. TeslaBobini, elektrik gücünün kablosuz iletimine olanak tanıyan bir sistem olarak, röntgen cihazları ve radyo antenleri gibi teknolojilerin temelini oluşturdu. Alternatif akım, AC, ile elektrik dağıtımını daha verimli hale getirerek, günümüzde televizyon ve radyo sinyallerinin iletimini sağlamak için kullanılan sistemi geliştirdi. Ayrıca, kablosuz enerji aktarımı ile Tesla, güç kaynağına bağlı olmadan enerji iletimi yaparak kablosuz internetin temelini atmış oldu. Otomobillere güç sağlamak için geliştirdiği pistonlu motorlar, araç teknolojisinde verimliliği artıran buluşlar arasındadır. Tesla, son yıllarını yalnız bir şekilde geçirdi ve 7 Ocak 1943'te New York'ta hayatını kaybetti. Ölümünden sonra unutulmuş olsa da, modern teknolojinin temelini atan Tesla, sayısız buluşuyla tarihe damgasını vurdu. Toplamda 300'den fazla patenti olan Tesla, insanlık tarihindeki en önemli bilim insanlarından biri olarak kabul edilmektedir. Bugün bile onun icatları ve yenilikçi düşünceleri, bilimin ve teknolojinin yönünü değiştirmeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için kanalıma abone olun.